Osmanlı zamanında bir kişi ben bir cami yaptırdım derse çok doğru olmaz. Zira cami yaptırmak diye bir kavram yoktur. Yani Osmanlı'da herhangi biri, bir padişah, sadrazam, paşa, vezir, bey fark etmez. Ya da halk ya da esnaf ya da bir hanımefendi ben cami yaptırıyorum diye bir cümle kullanmaz. Çünkü Osmanlı cami yapmaz. Osmanlı külliye adı verilen tamamını yapar. Külli olarak ne varsa her şeyi yapar. Han yapar, hamam yapar, medrese yapar, sıbyan mektebi yapar, otel yapar, AVM yapar. O günkü adıyla konuşalım mı? Tabhane yapar, imarethane yapar, kervansaray yapar, cami yapar, türbe yapar, çeşmeler yapar, sebiller yapar ve hastaneler yapar, darüşşifalar, bimarhaneler yapar ve bunların tamamına külliye yaptırdım der. Peki Osmanlı zamanında camilerdeki imamların, müezzinlerin ya da o okulda okuyan, yani o caminin medrese kısmında okuyan talebelerin maaşlarını devlet mi veriyordu? Kesinlikle hayır. Osmanlı zamanında camiler, medreseler, külliyeler tamamen devletin dışında kuruluşlardı. Devlet asla bu tür yerlere para vermezdi. Para almadıkları için de devletten emir de almazlardı, talimat da almazlardı. Özgür medrese, özgür cami sanırım Osmanlı zamanında asıl yerini bulan kavramlardı. Hem camiler hem medreseler, eğitim kurumları maddi anlamda devletten 5 kuruş yardım almadıkları için, maddi anlamda devlete bağlı olmadıkları için sadece Kur'an ahkamına, şeriat hükümlerine göre ne emrediliyorsa onu yapıyorlardı. Şu an 1950'li yıllarda Adnan Menderes zamanında Mehmet Tahir Ağa tarafından yapılan Laleli Külliyesi'nin bütün giderlerini karşılayan imamına maaş, müezzinine maaş, medrese öğrencilerine burs verilmesine yarayan dükkanların yani akaretlerini görüyorsunuz. Bugün hala çalışıyor. Arkamda her cins var. Dönerci var, butik var, eczane var, pastane var, parfümeri var, derici var, çantacı var. Aklınıza ne geliyorsa Laleli camiası ve piyasasını kapsayan neler geliyorsa hepsi orada var. Ve onlar bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait Vakıflar Genel Müdürlüğü onların kiralarını alıyor ve vakıflara ait tüm eserlerin yapımına, restorasyonuna harcıyor. Osmanlı zamanında arkamda görmüş olduğunuz 1950'li yıllar diye tarif ettiğim fotoğrafta da net olarak gördüğünüz ağaçlar var şu an.
Bir şey görünmüyor gibi. Çok şükür ki ağaçlar var ve bir şey görünmüyor. Hep öyle olsa ya keşke ağaçlar hep bizim açımızı bozsa, ağaçlardan program çekmekte çok zorlansak. Desek ki şu ağaçlar bütünlüğünün arkasında şu var idi. Keşke bu cümleleri kurabilsek. Ağaçların arkasında bulunan dükkanlar Laleli Camii'nin, Laleli Külliyesi'nin akaretleriydi ve oralardan kazanılan paralarla imamların, müezzinlerin maaşları, temizlik malzemeleri, temizlikçilerin maaşları, medrese öğrencilerine tam zamanlı burslar veriliyordu. Karşılıksız okuturdu medreseler öğrencilerini Osmanlı zamanında. İşte tamamı şu an sadece bir kısmını gördüğünüz akaret denilen odacıkların, dükkanların gelirlerinden karşılanıyordu. 1950'ler, yani günümüzden 70 küsuru sene önce arkamda bugün çok yoğun, çok faal olarak görmüş olduğumuz dükkanların 1950'lerdeki yıkıntılıktan yeni restorasyon sürecindeki halini görmektesiniz. Ordu Caddesi, ordunun mensuplarının geçiş yapmasından dolayı adını alan Ordu Caddesi'nin bir kısmını süsleyen Mehmet Tahir Ağa imzalı Laleli Camii'nin akaretleri bu kadar net ve bu kadar güzel. Bir de şuradan içeride bir pasaj var, bir han var. Şu an görmüş olduğunuz caminin tamamının altında dükkanlar var. Tamamının altında, sadece caddeye bakan tarafında dükkanlar değil. Caminin de altında bir han pasajı var ve o pasajın içinde dükkanlardan da gelir elde ediliyormuş. Yapının Laleli Camii'nin ve onun akaret dükkanlarının hemen arkasında büyük apartmanlar görünmekte. Bugün yine ağaçlardan dolayı biraz kapalı, net olarak görünmüyor. Peki bunlar ne? Bu apartmanlar, caminin arkasında bulunan büyük apartman blokları nedir? Onlar 1924 tarihinde Harik Zedeganlar olarak geçilen Mimar Kemalettin tarafından yapılan bir nevi toplu konut. Türkiye'nin ilk toplu konutları. Türk Hava Yolları'na, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı olan subaylar için yapılan 1918 tarihinde Fatih'teki Çırçır yangınında yanan evlerinden dolayı evsiz kalanlara Mimar Kemalettin tarafından yapılan Türkiye'nin ilk toplu konutlarını arkada görüyorsunuz. 1918 Çırçır'da Fatih'te başlayan yangından dolayı yapılan Harik, ateş demektir. Harik zedeganlar için yapılan bu konutlar 1924'ten sonra evi yananlara bir daha ev yapıldığı için boşa çıktı. Bu sefer Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı olan pilotların, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndaki subayların ve personelin lojmanı olarak kullanıldı. Osmanlı dönemi toplu konutları, Türkiye Cumhuriyeti dönemi Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın lojmanları. Bugün ise 5 yıldızlı bir otel. Bir pazar gününüzü buraya ayırın. Ma aile, bütün aile fertleriyle bu külliyeleri gezin. 1760'lı yılların sonlarında yapılan 3. Mustafa imzalı Laleli Külliyesi, Laleli Camii, Laleli Bedesteni sizleri bekliyor. Fotoğrafa dönelim mi? 1950'ler, 2023, aradan geçen 70 küsur sene. Aynı açı, aynı dükkanlar, aynı cami, fakat değişen bir dünya şey. Sizi iki fotoğrafla baş başa bırakıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.